Ahmet Hakan, Davutoğlu'na yanıt. Al sana çizgi değişimi. Katıldığı bir televizyon programında Ahmet Davutoğlu'na Ahmet Hakan'ın sizin hakkınızda şöyle şöyle eleştirileri var diye sorulmuş. O da buna cevap verirken Ahmet Hakan'ın gazetecilik hayatındaki çizgi değişimleri falan diye başlayan bir cümle kurmuş. Ahmet Davutoğlu madem sözü çizgi değişimlerine getirdi, o zaman ben de oradan ilerleyeyim. Hiç unutmam, Kemal Kılıçdaroğlu'yla tarafsız bölge programı yapıyordum. Programda şöyle demişti Kemal Kılıçdaroğlu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin gelmiş geçmiş en çapsız Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'dur. Ve bugün Kemal Kılıçdaroğlu ile Ahmet Davutoğlu birlikteler. Peki Kemal Bey'in yakın geçmişte en çapsız Dışişleri Bakanı ilan ettiği Davutoğlu'yla şimdi ittifak kurması bir çizgi değişimi değil mi? Ahmet Davutoğlu benim çizgi değişimlerimle uğraşmak yerine Kemal Bey'deki bu epey kalın çizgi değişimine odaklanması gerekmez mi? Hadi bırakalım Kemal Bey'i, Ahmet Davutoğlu'nun kendisine bakalım. Başbakanlık görevini bırakırken şöyle demişti Ahmet Davutoğlu. Cumhurbaşkanımızla son nefesime kadar vefa ilişkisini sürdüreceğim. Hiçbir kimse benim ağzımdan, benim dilimden, benim zihnimden Cumhurbaşkanımız aleyhine tek bir söz duymadı, duymayacak. E ne oldu? Hep birlikte görüyoruz ne olduğunu. Bu kadar büyük konuştuktan sonra insanın kendi sözünü bu denli iştahla yiyebilmiş olması en hafif tabirle bir çizgi değişimi değilse nedir? Doğrudur, gazetecilik hayatım boyunca çok çizgi değişimleri yaşamışımdır. Ama bu örneklerdeki çizgi değişimleri beni bile aşıyor. Hüda Hanım ne diyor bu işe? HDP milletvekili Oya Ersoy, Millet Regaib Kandilini kutlarken mecliste şu konuşmayı yaptı. Size neden gerici diyoruz biliyor musunuz? Çünkü sizler 500 yıl geride kalmış Osmanlı'yı, 1500 yıl geride kalmış din esaslı toplum düzenini yeniden horta atmaya çalışıyorsunuz. Biz kadınlar özgür olabileceğimizi öğrendik ve ne 500 yıl ne de 1500 yıl öncesine gitmeye niyetimiz yok, götüremezsiniz. HDP'de dindarlığı ile öne çıkan Hüda Kaya isimli bir milletvekili var. O Hüda Kaya ki 28 Şubat'ta başörtüsü zulmüne maruz kalmıştı. Üç kızıyla birlikte hapislere atılmış, sürüm sürüm süründürülmüştü. Acaba Hüda Hanım bir kandil gecesi meclis kürsüsünden yapılan bu konuşma hakkında ne düşünüyor? 1500 yıl öncesinde kalmış cümlesinden rahatsız oluyor mu mesela? Gerici nitelemesine fit mi mesela? Yoksa tevil üstüne tevil mi eder bu konuşmayı? Tevil edecekse nasıl edecek acaba? Vallahi çok merak ediyorum, billahi çok merak ediyorum. Heykel üzerinden kışkırtma denemesi.
Samsun'daki meşhur Atatürk heykeline Onur Anıtı denildiğini unutmuşum, duyunca hatırladım. 1919 tarihi bu milletin onurlu başkaldırışının başlangıç tarihidir. Bu nedenle o anıta Onur Anıtı denmesi tam isabettir. Onur Anıtı'na onursuzca saldıran tiplerin uyuşturucuya dayalı sabıka kayıtları ortaya çıktı. Bu tipler olsa olsa bir provokasyonun maşası olabilirler. Başka da bir şey olamazlar. Bu kriminal tipler eğer gerçekten de maşaysalar kimin maşasıdırlar, asıl ona bakmak lazım. Zelenski tamam, sıra Putin'de. Herkes gibi ben de şu sorunun yanıtını merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna krizinin çözümünde çok önemli bir rol oynayabilecek mi? Erdoğan'ın Kiev gezisinin ardından uçakta yaptığı basın toplantısında söylediklerinden yola çıkarak izlenimlerimi aktarıyorum. İlk girişimden son derece başarılı bir sonuç çıkmış durumda. Öyle anlaşılıyor ki Ukrayna lideri Zelenski'nin Erdoğan'a güveni tam. Çok kuvvetli biçimde Erdoğan'a arabulucu konumunda gördüğünü belirtmiş Zelenski. Şimdi sırada Çetin Ceviz Putin var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasında yıllardır süren bir ilişki var. Her iki lider de birbirlerini iyi tanıyorlar. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Erdoğan, Putin'in son tahlilde rasyonel bir tutum alacağını umut ediyor olabilir. Ama yine de çok ihtiyatlı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çok ihtiyatlı fakat iyimser. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Balıkçı olayından fena sıkıldım. Balıkçı da balıkçı, balıkçı da balıkçı. İktidara yakın kesimler balıkçı olayının peşini neredeyse bırakmış durumda ama bakıyoruz İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu hala balıkçıyı konuşuyor. İmamoğlu, genel başkanımıza yemeğe niye haber verecekmişim ki, yediğimiz her yemeğe haber mi vereceğiz diyor. Kılıçdaroğlu ise İmamoğlu bana İngiliz elçisiyle yemek yiyeceğini haber vermişti diyor. Yani yaptıkları yeni açıklamalarla soru işaretlerini gidermek yerine büsbütün artırıyorlar. Bense fena sıkıldım bu balıkçı muhabbetinden. Bu sıkıntı ancak kahramana gidip kalkan söyleyerek geçecek gibi. Ahmet Hakan.
Ali Saydam. Organize işler bunlar. Bir toplumu millet yapan nedir? Soruya birazdan döneceğiz. Önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olsa da daha ilk günden kendini görevinin ötesinde bir yerlere konumlamaya çalışan Ekrem İmamoğlu'na bir bakalım. Zira dalgalı bir grafik izlese de siyaset sahnesinde kendinden söz ettirmeyi başarıyor. Çoğunlukla PR'ın dozunu kaçırdığı, iş ya da hizmete değil slogana dayanan iletişimi tercih ettiği, sel, deprem ve kar krizinde olduğu gibi millet can derdindeyken kendisi farklı dertlerin peşinde göründüğü için buna ne kadar başarı denirse artık. Tabii bir de Şebi Arus törenleri.
Herhalde en doğrusu kendine baktırmayı biliyor demek. Buna bildiğiniz gibi PR'dan çok publicity, görünürlük deniyor. Bir de işbirlikleri var. İmamoğlu'nun onca krizi arasında unutanlar olmuştur belki. 8 Mart'taki sosyal medya paylaşımı hayli ilginçti. O zaman da yazmıştık. İrkiltti demiştik. Amacı da buydu zaten. İrkilterek dikkat çekmek. 8 Mart kutlama mesajında HDP eş başkanı Pervin Buldan'ı etiketlemeyi ihmal etmemişti İBB Başkanı. Herhalde Buldan'ın ittifaklar şeffaf olsun çağrısı üzerine işbirliklerine sahip çıkmaya karar vermiş olmalı. İstanbul'dan kar kalkalı daha bir hafta olmadı. İBB Başkanı'nın son krizi de o sırada yaşandı. Malum İstanbul'da karın bir afete dönüştüğü saatlerde Rumeli Kavağı'ndaki bir balıkçıda Birleşik Krallık Büyükelçisi Dominic Chilcott'la muhabbetteydi. Ardından bir buluşma daha yaşandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunarak resmen göreve başlayan ABD Büyükelçisi Jeffrey Flake önce Fener Rum Patriği Bartolomos'u ziyaret etmiş, hemen ardından da İmamoğlu'nu. Flake hakkında bizim basınımızda bazı haberler çıkmıştı. Türkiye'nin Rusya'da ikinci S-400 alma ihtimali konuşulurken CAATSA'ya ek yaptırımları gündeme getiren oymuş. Erdoğan'ın baskıcı tutumu demokrasiye bir NATO müttefikine yakışmıyor. Ankara'nın demokraside geriye gidişinden ötürü rahatsızlık duyuyorum dediği de yazılanlar arasındaymış. Birleşik Krallık ABD derken İmamoğlu'na bir destek de Almanya'dan geldi. Der Spiegel dergisi 28 Ocak'ta İBB Başkanı ile yaptıkları röportajı yayınladı. Sanki organize işler bunlar. Derginin tutumunu bilmeyenler için röportajda kullandıkları ifade yardımcı olabilir. Adalet, iyi bir yaşam, istikrarlı bir para birimi, sosyal barış, Türk toplumunun özlem duyduklarının listesi uzun zamandır bu kadar geniş olmamıştı. Devletin başındaki adama olan güven nadiren bu derece sarsılmıştı. Bu Ekrem İmamoğlu'nun şansı olabilir. İBB Başkanı seçildiği gün görevi bırakarak Cumhurbaşkanlığı adaylığına hazırlanmaya başlayan İmamoğlu'nun bildik söylemleri. Metropol şirketinin araştırmasına gönderme yaparak gazı iyice artırmak ve yukarıdaki benzeri yaklaşımla bezenmiş bir metin Der Spiegel'in hazırladığı. İmamoğlu ister İBB Başkanlığı'na devam etsin, isterse Cumhurbaşkanlığına aday olsun, krizleri, işbirlikleri, söylemleri ve Türkiye karşısında pozisyon alan Batı'nın desteğiyle ortaya çıkan siyasetçi portresiyle kaç partinin seçmeninden destek alabilir acaba? O herkesi kucaklamak ister de kaç kişi kendi hasletleri için ülkesindekilerden vazgeçenlere kucak açar?
Gelelim bir toplumu millet yapan nedir sorusuna. Bu çok sorulan, farklı yönlerden yaklaşılarak farklı cevaplar verilebilen bir soru olsa da yanıtların hepsinde ortak bir kavram vardır. Ülkü birliği. Bizimki gibi bir geçmişe ve bugüne sahip toplumlar için bu birliğin milli bağımsızlık etrafında olması önemli. Yoksa çok şey kaybederiz. Ali Saydam.